Cos. Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben pancari pişiriyorum. O kadar açım, o kadar açım ki bugün daha farklı açım, inanın ki. Yine kahvaltıyla duruyorum. Yeminle kurt gibi aç olduğum halde bunu bekledim. Bu bir efsane. Bu bir simge. Semoş'un simgesi, Karadeniz'in simgesi, pancari. Nefis, iç yağlı. İç yavlu, iç yavlu. Ay sabırsızlanıyorum. Acı biberli yaptım. İç yavlu yaptım. Bakın acı biberlerimi, harika, muhteşem. Tabii bu nesiz gitmez. Tabii ki mısır ekmeksiz gitmez. Soğanlı gene onu da yoğurdum. O kadar güzel oluyor ki sadece soğan, kuru soğan doğradım. Bu kavrulmuş mısır unu. Bol soğanlı yaptım. Şimdi kızartacağım. Nasıl göbek atıyor, beni göbeğine götür diye. Tereyağlı yapacağım. Nasılsa fabrikası bende. Hı. Tereyağlı güzel olur. Nefis olur. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz çok koydum ama olsun. Bunu kimle yiyeceğim bakın göreceksiniz. Yağını bol koyduğum için bunu da bol koydum. Hı. Oh. Süper. Hı. Çok da yağlı olmasın. Hop.
Evet, olmak üzere. Evet, şimdi hazinemi açacağım. Bakın, mis gibi yoğurt. Dolaba kaldıracağım. Biraz yoğurt alacağım. Ee, nasıl mayalıyorsun diye soruyorsunuz arkadaşlar. Böyle elim yanacakla yanmayacak arası. İşte göz kararı yoğurt koyuyorum. O kadar. Bu şekil mayalıyorum. Hiç de sarmıyorum inanın ki bakın. Aynen böyleydi. Oradaydı. Çektim sadece o kadar. Çok da sarıp sarmalamadım hani. Evet, mısır ekmeğimi de pişirdim. Hop. Of, çok güzel dökülüyor. Dökülüyor, beni yedi ya. Hepsi birbirinden lezzetli. Muhteşem. Evet. Şimdi güzel noktaya geliyoruz. Ulaşıyoruz yavaş yavaş. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Uy, çok acıktım, çok çok. Çok acıktım, çok çok. Bu yenmez mi? Bu yenmez mi? Bu muhteşem. Oh. Harika. Bismillahirrahmanirrahim. Tek kelimeyle enfes. Emme acısız gitmez. Biber harika acı. <clears throat> Harika avcı değil, harika acı dedim. Döktüm. Oo, duman attır ya. Şimdi Kadıköy'de çektiğim videolar izlediniz arkadaşlar. Yine bu dengesizler her yerden çıkıyor gerçekten. Bir tanesi şey yazmış.
E, tişörtü giyip zorla abone mi topluyorsun takipçi diye. Ha, nasıl bildin ya? Silahı mı gördün elimde? Böyle silahı dayıyorum falan. Abone olacaksınız diyorum ya. Bak sen ne kadar zekisin, çözmüşsün bunu gerçekten. Bu zekanla da yazık oluyor sana böyle YouTube'larda. Ondan sonra ya çok söylemek istediğim şey var ama terbiyem müsaade gerçekten etmiyor ya. Hakikaten siz nereden çıkıyorsunuz? Nereden çıktınız? Bir tanesi de şey yazmış. Ha vallahi umurumda değil. Siz bilin diye sizlere söylüyorum. Paylaşmak istedim. Bu nasıl bir şey? Utanıyormuş. Ya utanmaz. Sen benim yaptığım şeyden niye utanıyorsun ki? Ben hırsızlık yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum. Kıçımı başımı da açmıyorum. Hadi açsam sana ne? Sen oraya yazmaya utanmıyorsun da madem sende utanılacak şey var. Karakter yok da. Onu oraya nasıl yazıyorsun? Bırakın bir insanları ya. Bırakın kardeşim, bırakın. Herkes ekmeğinin peşinden koşuyor. Ya baltalamak için böyle elinde, herkesin elinde bir balta. Neyse. Ha. Hiç umurumda değilse, utanıyorsan izleme, utanmaz. Mısır ekmeğim harika olmuş kuru soğanla. Şarjım yoktu, o yüzden çekemedim başına. Buradan gerisini alabildim anca. Oh, şunu her gün yerim ben vallahi bıkmadan. Oh. Hmm. Mis mis harika olmuş. Kızımla konuştum, yavrumla. Sonra söylediğime de pişman oldum. Pancar pişireceğim kızım dedi. Anne benim yerime de ye dedi.
Yakın yer değil ki. Pişireyim işte, götüreyim böyle bir tas yesi. Hepsini senin yerine yiyorum yavrum. Canım benim. Canım kızım. Acıyı da çok sever benim yavrum, benim gibi. Küçük Semoş da çok güzel, çok tatlı maşallah. Vallahi midem alsa o tencereyi hep yerim pancarı. Yeşilliği o kadar çok seviyorum. Şu hele harika olmuş ya. Hepsi birbirinden güzel. Yani yemeğimi dedim ki kimle yiyeceğim dedim. Kimse yok. Sizlerle yiyorum işte. Onu kastettim. Televizyon var vallahi. Bunu ben kahvaltıda bile yiyorum inanın ki. Sadece bunu kaynatıyorum, yiyorum. Nasılsa tabağım bana ait. Fırın unlu mısır unu da çok güzel ha. Fırında pişmiş.
Oo, çok güzel ya. Ah yarabbim şükür elhamdülillah. Müthiş müthiş. Yeminle. Lahana bulamazsanız arkadaşlar pazı varsa pazı, pazı, pırasa, ıspanak karıştırıp bu şekil yapabilirsiniz. Lahana her yerde bulunmuyor. Hmm. Çok güzel ya. Bana çok yoruluyorsun, eczaneden takviye vitamin al diyor arkadaşlar. Benim ihtiyacım yok ki, işte aha benim vitaminim. Hele de pancarı oldum mu bazı şeyler psikolojiktir yani arkadaşlar. Şimdi şuraya yatsam hastayım hastayım desem hasta moduna girerim. Ama ben öyle değil. Doğal besleniyorum diyorum, zımba gibiyim. Maşallah.
Çok güzel. Eskiden bizim köyde mesela kanser hastalığı olunca böyle herkes korkardı. De yani çok sık duyduğumuz bir şey değil. Mesela verem hastalığı çok korkardık. Yaklaşmazdık o insanlara veremliler diye. Gerçekten. Şeker hastalığı. Ben hiç duymazdım şeker hastasıymış diyeni. İşte neden? Doğal beslendikleri için. Yani doğal yedikleri için. Şimdi bütün yediklerimiz hep işte kışın biber mi olur? Biber. Doğal değil. Vallahi fena doydum. Daha gitmiyor ya. Ay soğan da böyle çıtır çıtır oluyor içinde. Çok güzel, harika. Neyse onu dökmem ama ben. Ziyan etmez. Gerçi burada hiçbir şey ziyan olmuyor ya. Tavuklar, kuşlar. Gördüğünüz yerdeki benim hayvanlar var. Havadan gelen bir ordu daha var. İnanın yem dayanmıyor. Ya, ya Rabbim şükür elhamdülillah. Arkadaşlar bu kalleşlere karşı bana lütfen destek verin. E, yok utanıyormuş, yok ediyormuş, yok zorla takipçi topluyormuşum, yok öyleymiş, yok böyleymiş. Ne kadar biliyorsunuz siz ya. Gidin gidin bilmediklerinizi öğrenin, yürü. Hadi gidin bir tiyatro izleyin, bir şey izleyin, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey yiyin, ya, yapın yani bir şeyler. Böyle insanları karalamak için çalışmayın. Yürü. Kendinize faydalı işlere çalışın. Kafanızı çalıştırın. Hiç kusura bakmayın. Böyle. Hiç umurumda da değilsiniz gerçekten. Ya utanmıyor musun? Sen o kadar güzel yorumun içine geliyorsun. Yırtık dondan şey çıkar gibi çıkıyorsun. Saçma salak konuşuyorsun. Manyaksınız siz ya. Aptallar ya. Tek başımayım arkadaşlar. Tek başıma mücadele veriyorum inanın ki. Severek veriyorum. Yorularak. Yorularak kazanıyorum. Hem beyinle yoruluyorum hem bedenle. İnanın ki ciddi anlamda çok yoruluyorum. <clears throat> E, yorularak kazanmak istiyorum ya, bitti. Emeğimi görmeyip de benim hareketlerimi garipsiyorsan sana yazıklar olsun. Öpüyorum arkadaşlar sizleri.